Evet arkadaşlar. Buradaki baktığımız dediğim köpekler bunlar hep iş yerine ait. Setter cinsi. Dişi. Pointer diyorlar buna. Av köpekleri. Oğlum. Evet, bu erkeği, bu dişisi. Bunlar hep bir ben bakıyorum bunlara. Hay benim oğlum. Hay benim oğlum. Hay benim kızım. Ne var benim kızım? Güzel kızım. Evet arkadaşlar, bu da emektarımız. Gel. Gel. 11 yaşında. Şimdi bu veteriner çağırdık ve veteriner, buranın veterineri var. Yurt dışındaymış. O geldi, bunu bir tıraş edecek. Tüyleri. Rex. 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 Hani benim oğlum? Evet arkadaşlar. Geldik öbür canavarlara. Bunlar da seter. Yavru da bunlar. 1 yaşında. Ama çok fenalar. Kaç tane tavuklarımız yedi. Evet arkadaşlar, öbür emektarlar. Bunlar biraz yaşlı, 5-6 yaşlarında. Toplam 11 tane falan köpeğimiz var. Benim baktığım buranın. Evet, şimdi arkadaşlar şuradan ot toplayacağım. Ördeklerimiz vardı, onlar dışarıda herhalde, göremedim. Burada <laughs> evet, burada yavru arkadaşlar üzücü bir haber vereyim. Buraya tavşanlarımız buradaydı. 15 tane falan tavşanımız vardı. Gece geldik, gelmiş köpekler, sokak köpekleri 6-7 tane neyse. Arkadaşlar girmiş içeri, tavşanların hepsini boğmuşlar. Şu yavrular da Allah'tan kapalı yerde olduğu için onlara ulaşamamışlar. Şurada tavuklarımız vardı. 30 tane tavukları telef etmişler. Ziyan olmuş. Olsun. Şila korkuyorlar senden, çık bak. Evet arkadaşlar. Yavru tavşanlarımız 5 tane falan var toplam. Şila gel. Hayır kızım. Çıksın. Hayır kızım. Bırak çıksınlar. Korkuyorlar senden kızım. Hayır kızım. Korkuyorlar senden kızım. Arkadaşlar tavşana karşı bir alerjisi var bu arkadaşın. Nedir anlayamadım. Akşama kadar tavşan orada dursun bakar. Şimdi köpek olduğu için yanımızda çıkmıyorlar dışarı. Yoksa normalinde dışarı çıkarlar. Zaten ot atılmış bunların önüne. Ot alma atmaya gerek yok. Arkadaşlar hepsi yavru. Bir, iki, üçü biraz daha büyük. Geri kalan üçü daha ufak. Anneleri hep öldüler. Bir yavru bunlarımız kaldı. Şimdi benim sorumlum var burada. Aşçı. Aşçıya söyledim. Bir tane kangal cinsi köpeği alacak. Tabii her köpeğe kangal diyemeyiz de. Bir arkadaşında varmış. Ondan alacak bir erkek bir dişi. İnşallah hani buraları koruma amaçlı. Onlar da geldim inşallah çekerim sizlere.
Dediğim gibi arkadaşlar sabah bunların sularını verdim. Yemekleri bunların ya mama ya normal yemek geliyor. Günde bir öğün veriyoruz. Dolu dolu veriyoruz. Yetiyor zaten. Çünkü iki öğün verdiği zaman artıyor. Yemiyorlar. Kargalar hani karga geliyor, kuşlar geliyor, şey yapıyor, karıştırıyor ortalığı. Hani kargaları zaten dediğim gibi ayrıyetten ben 3-4 avuç mama veya ekmek doğrarım, kenara bırakırım. Onlar gelir yer. Ve hani kargalarım da var benim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi emektarım, Şilam. Hani evet, tavşanlar çıkıyor arkadaşlar yavaş yavaş bak. Bakın iki tane çıktı şu an. Üç tane daha var içeride, onlar daha ufak. Onlar korkuyor şu an. Evet, bunlar neye dalıyor? Heh, bizim köpeklere dalmışlar. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi birazdan tavukları salacağım. Tavukları da gösteririm size. Onlara özel yer yaptık. Şila. Çok akıllı bak şimdi. Şila gel buraya. Bakın. Şila arkamdan gel. Şş, Şila bekle, arkamdan gel. Bekle, arkamdan gel. Öyle dedim mi hayatta beni geçmez. Bekle ama devam. Arkadaşlar buna devamlı komut vereceğim. Hani bekle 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 bekle, devamlı komut vereceğim. Bu ilk geldiğinde mesela buna bir şey saklıyorduk. Sonra çıkarıyorduk o ki çok özür dilerim lan. Bir toprağa gömüyorduk bir şey, mesela bir odun veya bir şey koklatıyorduk bunu. Toprağa gömüyorduk. Sonradan bunu bırakıyorduk, onu hani kokusunu nasıl yapıyor, nasıl ediyor buluyordu. Şila gel. Şu an buna göre bir erkek bulamadım Samsun'da. Bulsaydım bundan güzel yavrular alırdım. Burada bakmaya çok akıllı. Narkotik köpeği bu, hani narkotiğe gitmemiş ama narkotik köpeğinin hani yavrusu eğitilmiş bu da. İstediler narkotik köpekleri, polisler bazen geliyor bizim burada şirkette yemek yiyorlar. Öyle yani. İstediler, vermedi. Hani ben vermem arkadaş. İşte arkadaşlar benim çalışma yerim hani şu alan. Hani tek başımayım. Bir köpeklerim var işte, gezdiriyorum, sabah salıyorum. Bu köpeğim benim devamlı duruyor. Beyaz köpekleri oraya bağlı tutuyorum. Şu tarafa. Köpekleri tilki, çok tilki var arkadaşlar. Çakal, tilki çok. Bura eskiden devletin yeri olduğu için altta hep tüneller var buranın. Onun için tilkiler çok, kaç tane tavuklarımızı yedi. Onun için beyaz köpeği oraya devamlı şimdi bağlıyoruz. Sabah saldım, geçsin etsin, ondan sonra yerine gelsin. Şila'yı da normalde salı akşam salık bırakıyorum hani gece ama şu an kızanda olduğu için Salamıyorum. Devamlı yanımda tutup kızanı geçtiği zaman salacağım. Süs köpeğe de eğer alışırsa bana şey yaparsa inşallah onu da devamlı bakarım. Ne var arkadaşlar hani bir tane bir avuç iki avuç mamadan hani koskoca şirketimiz 600 kişi insana bakıyor da burada bir ekstradan bir tane köpeğe mi bakamayacak? Çok rahat bakar. Hayır, ben şey yapıyorum yani, üzülüyorum ben diyelim o gün yemek olmasın, aşçı desin ki sen git ben veririm akşam. Eve gidene kadar aklıma kalıyor köpekler daha. Aşçı verdi, verir aşçı da hani sorumlumuz da verir ama ben vermediğim için benim aklıma takılıyor devamlı. Şimdi arkadaşlar birazdan tavukları çıkaracağım, onları da göstereceğim size.